Ay öyle miymiş? Ay evet kanka öyle. Ay tatlım ya, inanmıyorum. Ben de inanmıyorum şekerim var ya, o kız da her erkeğe aşık. Evet ya ay. Sonuçta biz zenginiz. Öyle çok aşık olunmaz. Bunu biliyoruz. Ay şekerim evet. Ne yapılacaktı hanımlar? Ay tatlım ya. Güzel beni yap bir makyaj falan. Saç falan. Makyaj yapılacaksa neden güzellik salonuna gelmedik? Ya bilmiyorum işte, güzellik salonu pahalı ya. Sonunda herkes bizim başımıza takılıyor. Zenginler, zenginler diye. Ay çok zenginiz ya. O yüzden bir kuaföre geldik. Ama burası da çok ucuz. Olsun ya. Boşver. Hiç sevmem buraları da. Ay nefret ediyorum buradan aslında ama orada da çok zengin çok zengin diye rahat bırakmıyorlar. Ay haklısın şekerim. Hmm. Hmm. Ay ne kadar da güzel oldu. Ay zaten çok güzel ya. Hı. Ay. Hadi gidelim. Ay evet. Ay şunu yerden de mi yaptıysak? Güzel kremler. Bir cilt bakımımız yapalım. Kendimize ne yapıyorsak? Ben anlamadım var ya tatlım. Hmm. <clears throat> Hadi gel gidelim. Hmm. Nereye gitsek? Bilmiyorum ki. Ya bence biraz da alışveriş yapmaya gidelim. Evet. <clears throat> Ay ben <clears throat> daha buralara yeni taşındım. Ben buraları daha bilmiyorum ama hani alışveriş merkezine gidecektik. Evet de ilk önce biraz buraya gideyim dedim. İyi yapmışsın. Şeker. Yiyelim. Aa bebek sen mi yedin? Çok lezzetli. Şunlardan. Donut. Şu. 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 Şunların. Zaten paramızı ve istediğimizi yiyelim şunu. Çok güzel oldu. Bakalım. Bir tane ben buradan bir şeyler alacaktım. Gel şunu yiyelim. Gazetede ama. Evet. Bu kez de ben yiyeceğim. Hadi birer pizza alalım. Ay. Buraya da oturalım. Burgerlerimizi yiyelim. Patatolarımızı da yiyelim. Ay ben ne yaptım? Ay bu çok acı. Su getirin bana. Ah be. Su içince rahatladım. Yok ben yine yiyeceğim. Teşekkür ederim ya da yiyeyim. Bu çok acı. Ah, su iyi geldi. Nasıl su içtiysek. Hayır bunun dibinde su vardı. Ay şimdi konuşmasını bir de. Sushi. Bayılıyorum. Ay ben de bayılıyorum sushi. Hadi artık alışverişe.
Ay alışverişe mi? Neden buraya beni getirdin? Hani burada çok zengin mağazası vardı. Neden oraya gelmedik? Biliyorsun hep gidiyorduk. Ya biliyorum da tatlım. Hani böyle biz çok zenginiz ya, böyle hep ilgi çekiyoruz. Herkes bizim peşimize tıklıyor. O yüzden dedim. Tamam ama burası çok ucuz. Ay hiç güzel bir şey yok ki burada. Kıyafet almayalım. Bunu deneyeceğim. Aa, bu da bu da ne? Hı? Ne? Ne? Oh. Oh be. Ay. Neyse şu çantayı alalım bari. Çok da güzel değil ama idare eder. Evet. En azından diğerlerinden çok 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 daha iyi ama gene de iyi değil. Hı hı. Ay zengin kafeleri dururken neden buraya geldik ki? Aynı nedenden. Ay bu şarkı da ne? Bu ne ya? Düzgün şarkıları yok mu bunların? Bu arada fark etsen sürekli şarkı değiştiriyorlar. Ben fark etmez olur muyum canım? Ay, bakalım burada ne varmış? Her şeyden alıyoruz. Ya da şuraya oturalım. En azından daha iyi geldi.
Evet, hadi yiyelim. Her şeyden yedik. Evet, biraz da süt. Tamam, yemeyelim. Hı. Bu çileği de dilimleyerek yemeyebiliriz. Ay, bunlar hep fakirler için ama artık zengin yerlerine gidelim ya. Artık sıkıldım. Peşimizi bırakmasınlar. Zaten ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir saniye, bir içelim. Aslında çok fakirim. Param yok. Hepsinin parasını bana düşüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Zengin kılığına girmekten. Ailemin ben doğum gününde aldıklarını giydim. Bir küçük geliyorlar, rahatsız ediyorlar ama olsun. Ailem beni terk etmeden önce ne kadar güzel bir hayatımız vardı. Ne kadar güzel. Zengin de değildik, fakir de değildik. Ortaydık, tam ortaydık. Bir saniye. Sanırım o zamanı düşünüyorum. O kadar mutluyum ki bugün doğum günüm. Az önce arkadaşlarım geldi. Parti yaptık, hediyeleri açtık, yemek yedik, pasta kestik, mumları üfledim. Oyunları oynadık. Ne kadar eğlenceliydim. Kızım bak, doğum gününden artık kalan bir çikolatalar var. Yesene. Ben bu çikolatayı pek sevmiyorum. Şundan bir tane yiyeceğim. <laughs> Çok güzel. Evet kızım. Anne, çikolataları çöpe atsak alır mı? Aa, kızım. Neden? Çünkü ben bunları sevmiyorum. Ha, ha. Hayır kızım, atmıyoruz. Derhal bu evi terk et ve sonsuza kadar da geri dönme.
Ne? Tamam. Bu evi terk ediyorum. Eski zamanları hatırlayınca ağlayasım geliyor. Ne? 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 O gerçekten de eskiden fakir miydi? Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya çok like gelirse ve bu videodan dolayı çok abonem olursa emin olun ki bunun ikincisini çekeceğim. Çünkü herkes bu masalın, bu hikayenin burada bitmeyeceğini bilir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.